Evet, startupların hangi değerlendirmeler sonucunda yatırım aldığını inceledikten sonra şimdi bir şirketin kariyer ömründe tabiri caizse yetişkinliğine uzanacağız ve yıllardır varlığını, itibarını ve elbette marka değerini koruyarak faaliyetlerine devam eden bir markaya, ülkemizin en güçlü markalarından birine, Ülker'e uzanacağız ve bu oturumumuz güçlü markanın ne olduğunu ve nasıl inşa edildiğini aktarıyor olacak bizlere bu oturumumuzda. Ülker CMO'su Sayın Aslı Özen Turhan'ı davet ediyorum şimdi de yayınımıza. Sayın Turhan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, Ülker markası ülkemizin en güçlü markalarından bir tanesi. Güçlü marka nedir? Nasıl inşa edilir? Herhalde bunun için en önemli kurumlardan birinden, en yetkili ağızlardan birinden bunu duyuyor olacak, dinliyor olacak şimdi sevgili gençler. Buyurun efendim, söz sizin.
Teşekkür ederim. Ben sunumu evet paylaşmakla ilgili küçük bir teknik aksaklık yaşadım. Şimdi tamam zannediyorum.
Bekleyelim.
Evet.
Evet, buyurun.
Merhaba herkese tekrar. İçerisinde bulunmaktan en çok keyif aldığım etkinlikler gençleri içerisinde olduğu etkinlikler. Bugün her ne kadar sizlerle yüz yüze bir arada olamasak da gerek Zorlu'daki alanda, gerekse ekranları başında, dijital ortamlarda programa katılan herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum. İsmim Aslı Özen Turhan, Ülker CMO'suyum. Bugün sizlere güçlü marka nedir, nasıl inşa edilir, bunu anlatmaya, örneklerle aktarmaya çalışacağım. Eğer aynı odada olsaydık sizlere marka nedir sizce, markanın önemli komponentleri nedir diye sormak isterdim. Ve muhtemelen şu anda ekranda gördüğünüz unsurları siz de sayıyor olurdunuz. Yani slogan, jingle, mesaj, tüketici, strateji, reklam, marka kimliği. Başarılı ya da başarısız olmasından bağımsız olarak her marka aslında bu unsurları kendi bünyesinde barındırıyor. Ancak güçlü markalar bunları öyle bir kombinasyonla bir araya getiriyor ki ortaya sihirli bir formül çıkıyor ve sonunda da hepimizin akıllarında, zihinlerinde ve gönüllerinde yer eden markalar hayata geçiyor. Peki nedir bu sihirli formül?
Sihir demişken çok sevdiğim bir hikayeyle başlamak istiyorum. Hepiniz eminim duymuşsunuzdur Alice Harikalar Diyarında kitabını ya da hikayesini. Alice bir gün odasındaki küçük bir delikten girer ve kendisini bambaşka bir ortamda bulur. Bir ormanın içerisinde ilerlerken de bir yol ayrımına denk gelir. Kendi kendine sormaya başlar, hangi yolu seçmeliyim, nereden gitmeliyim diye. Tam da orada bulunan tavşan başka bir soruyla karşılık verir Alice'e. Nereye gitmek istiyorsun? Alice de der ki, nereye gitmek istediğimi bilmiyorum. O zaman der, hangi yolu seçtiğinin hiçbir önemi yok. Bu hikaye gerek kişisel hayatımda, gerek kariyerimde, gerekse yönettiğim ya da içerisinde bulunduğum güçlü markaların yönetim süreçlerinde her zaman aklımın bir köşesinde yer etmiştir. Çünkü varmak istediğimiz yeri tanımlamak, nereye ulaşmak istediğimizi inanarak ortaya koymak aslında bütün hikayenin başlangıcıdır. Bu bize markamızla ilgili vizyonu ortaya koyar. Eğer nereye gitmek istediğimizi biliyorsak, hangi yolu seçeceğimiz de aslında bizi marka stratejisine götürür. Güçlü markaların ulaşmak istedikleri çok net yerler vardır, çok net hedefler vardır. Ve buralara ulaşmak için de güçlü marka stratejisi inşa ederek yola çıkarlar. Güçlü markalar aynı zamanda güçlü bir amaca sahiptirler. Ve bu amacı inşa etme süreci de neden sorusuyla başlar. İngilizce tabiriyle çok brand purpose dediğimiz bu kavram aslında markanın ticari amacı dışında neden var olduğunu ortaya koyar. Güçlü markalar bu amacı güçlü şekilde dile getirirler ve yaptıkları her bir faaliyette de bu amaç doğrultusunda hareket ederler. Bir markanın amacı nedir sorusunu cevaplamak istediğimizde çoğu zaman onun kuruluş yıllarına, geçmişine dönüp bakmamız gerekir. Bu noktada güçlü bir amaçla yola çıkan Türkiye'nin en önemli markalarından biri olan Ülker markasını size kısaca bahsetmek istiyorum. Ülker 1944 yılında Eminönü'nde, Nohutçuhan'da 100 metrekarelik bir alanda bisküvi üretimiyle başlayan yolculuğuna bugün 300'ün üzerinde markası ve 100'den fazla ülkeye yaptığı ihracatla Türkiye'nin lider gıda şirketi olarak devam ediyor.
Kurulduğumuz yıllarda kurucumuz Sabri Ülker'in aslında bugünkü amaç cümlemize de ilham olan çok önemli bir sözü var. Dünyanın neresinde olursa olsun her çocuk mutlu olmayı hak eder. Kuruluş yıllarında böyle güzel bir sözle başlayan yolculukta bugün bizler de her lokmada tüm dünyaya mutluluk vaat etme amacıyla çalışıyoruz. Hedefimiz amaç üreten, fayda odaklı bir marka olarak akıllarda ve zihinlerde ve kalplerde edindiğimiz güçlü yerin bilinciyle ürettiğimiz her bir üründe, gerçekleştirdiğimiz her bir faaliyette başta tüketicilerimiz olmak üzere tüm paydaşlarımızı ve içerisinde bulunduğumuz ekosistemi mutlu etmek. Bu mutluluk vaadi doğrultusunda da sadece ürünlerimizle değil, aynı zamanda gerçekleştirdiğimiz sosyal sorumluluk faaliyetleriyle de içerisinde bulunduğumuz toplumda önemli adımlar atmaya gayret ediyoruz. Burada da gördüğünüz gibi yıllar içerisinde özellikle çocuk ve genç hedef kitleye yönelik çok sayıda sosyal sorumluluk projesini hayata geçirdik. Bugün yine sürdürülebilirlik alanında gerçekleştirdiğimiz çok sayıda projeyle aynı zamanda ekosistemin mutluluğunu da hedefleyen markalardan bir tanesiyiz. Güçlü markaların en önemli bir diğer özelliği de tüketici odaklı olmaları ve gerçekleştirdikleri her bir faaliyette tüketicinin ihtiyaç ve beklentilerini anlayarak, hatta çoğu zaman bunlar tam anlamıyla ortaya çıkmadan fark ederek bu ihtiyaçlara yönelik ürünleri gerçekleştirmek ya da tüm pazarlama faaliyetlerini bunlara göre düzenlemek. Biz Ülker'de araştırmaya çok büyük önem veriyoruz. Sadece ürünü tüketen kişiler açısından değil, aynı zamanda alışverişçi olarak da ya da marketin genel gidişatı olarak da verileri ve onların ihtiyaç ve beklentilerini çok yakından takip ediyoruz. Sadece 2020 yılında çok farklı araştırmalar vasıtasıyla 85 bin adet tüketicimizle görüştük. Bu görüşmelerin de birer sonucu olarak aslında 70'in üzerinde inovatif ürünü 2020 yılında hayata geçirdik. 2021 yılında da aynı şekilde aynı hızla tüketicilerin beklentilerine yönelik ürünlerle ve iletişim faaliyetleriyle devam ediyoruz. Aslında geçtiğimiz yıl, içinden geçtiğimiz yıl başlayan pandemi dönemi de bu tüketici ihtiyaçlarını okumanın ne kadar önemli olduğunu bize yaşayarak göstermiş durumlardan bir tanesi oldu.
Pandemi ilk başladığında hepinizin bildiği gibi duygu düşüncelerimiz hızlı bir şekilde değişti. Alışveriş alışkanlıklarımız adeta baştan farklı bir hal aldı. Biz de Ülker olarak bu değişiklikleri anlayabilmek ve doğru şekilde cevap verebilmek için haftalık bazda anlama araştırmaları yapmaya başladık. Var olan markalarımızın bu yeni ihtiyaçlara yönelik olarak farklı cevaplar yaratmasına imkan sağladık. Temelde güven vermek, motive etmek ve fayda yaratmak prensiplerimiz doğrultusunda her bir markamız farklı bir misyonu üstlendi. Örneğin tatlı markamız Olala, çoğunluğu evlerde geçen hayatımızda o keyif anlarını sahiplenirken, yıllardır ağız ferahlığını sahiplenen markamız Oneo, şimdi de maskenin altındaki ferahlığı sahiplenen bir marka oldu. Anne eli değmiş gibi sloganıyla yıllardır güçlü bir yere sahip Hanımeller markası, pandeminin gizli kahramanı annelerin ev içerisindeki anlarını, ihtiyaçlarını anlayarak bunu bir iletişime dönüştürüp onlara teşekkürünü sunarken, Ülker ana markamız, pandeminin ön saflarında savaşan sağlık çalışanlarımız başta olmak üzere tüm kamu çalışanlarımızı ve ihtiyaç sahiplerini hedefleyen çok sayıda sosyal sorumluluk projesi gerçekleştirdi. Tüketiciyi dinlemek, anlamak önemli ama geldiğimiz dünyada artık o kadar fazla alternatif var ki markaların birbirinden ayrışması ve tüketicinin zihninde net bir yere oturması gittikçe zorlaşan bir hal aldı. Eğer güçlü bir marka olmak istiyorsak, bunun en önemli unsurlarından bir tanesi farklılaşan bir konumlandırmaya sahip olmak, bunu inandırıcı bir şekilde sahiplenmek. Bu noktada iki farklı markamızla, güçlü markamızla örnek vermek istiyorum. Bir tanesi bugün 42 yaşında olan 1979 yılında lansmanını yaptığımız Ülker Çikolatalı Gofret. Lansmanın yapıldığı yıllarda belki de pazarda Ülker Çikolatalı Gofret'ten farklı sadece bir iki tane beraber bir iki tane gofret ürünü varken bugün gelinen noktada onlarca hatta yüzlerce farklı gofret markasının olduğu pazarda bile Ülker Çikolatalı Gofret en çok sevilen, en çok beğenilen, en çok tercih edilen, en lezzetli olarak adlandırılan marka olmaya devam ediyor. Bunun altında yatan temel unsur, o yıllarda ortaya koyduğu adeta çikolatalı gofretin tanımını yapan güçlü ürünü, yıllardır kullandığı çıtırtı sesi ve bu çıtırtıyı gofretin tazeliğiyle birleştirmesi ve hiç durmadan sürekli şekilde bunu iletişimle de desteklemesi oldu.
Bir diğer markamız, çok daha yeni bir markamız olmasına rağmen 2014 yılında lansmanı yapılan Olala, yine çok sayıda markanın olduğu ve ayrışmanın da hiç de kolay olmadığı kek kategorisinde, keyif segmentinde kendisine bir yer edinebilmek için oyun alanını kek kategorisi değil, tatlı markası olarak tanımladı ve bu farklılaştırıcı hareketiyle bütün yarattığı marka öğeleriyle birlikte çok başarılı bir şekilde pazara giriş yaptı ve aynı başarısında artan ivmeyle bugün de devam ettiriyor. Benim için güçlü bir markanın en önemli unsurlarından bir diğeri ise tutarlı bir stratejiye ve uygulamaya sahip olmak. Tutarlılık nedir? Konumlandırma anlatılırken şöyle klasik bir örnek verilir. Eğer ben size bir tane top fırlatırsam o topu kolaylıkla tutabilirsiniz. Ben size aynı anda 5-6 tane top fırlatırsam muhtemelen içlerinden birini ya da belki iki tanesini tutabilirsiniz. Eğer ben size o topu her zaman aynı yere fırlatırsam, yani yaptığı bunu bir iletişim olarak, yani fırlatılan topu bir iletişim olarak, marka mesajı olarak düşünün. Eğer o mesajı size hep tutarlı şekilde, hep aynı yere ve hep sizin kabul edebileceğiniz bir mesajla iletiyor olursam size, muhtemelen markayı hatırlama ve onu kabul etme oranınız çok daha yüksek olur. O yüzden tutarlılık, ayrıştırıcı marka öğelerine sahip olduğumuz dünyada bunları tutarlı şekilde dile getirmek güçlü markaların en önemli özelliklerinden bir tanesi. Bugün Ülker Çikolatalı Gofret markasının ambalajı, hatta ambalajın üzerindeki peçetesi bile veya reklamlarındaki o çıtırtı sahnesi, çıtırtı ürün görseli yıllardır Ülker Çikolatalı Gofret'in tutarlı bir şekilde sahiplendiği marka öğelerini oluşturuyor. Sadece marka adını kullanmadan kırmızı gofret bile desek, bunun tüketicilerin %90'ın üzerinde bir kısmı Ülker Çikolatalı Gofret olduğunu anlıyor. Bu çok büyük bir güç. Yine yeni markalarımızdan Olala, kuruluş yılından beri, inşa edildiği yıldan beri kullandığı o mor dünya, o indulgence reklamlarda gösterdiği keyif anları, suflenin içerisine dalan kaşık gibi belli öğelerle ve Olala jingle'ıyla, Olala şarkısıyla yıllardır aynı öğeleri sahipleniyor ve bu yolla da çok güçlü bir markayı inşa etmiş duruma geliyoruz.
Şimdi size iletişimden birkaç örnek göstermek istiyorum. Ülker Çikolatalı Gofret sadece Türkiye'de değil, belki de dünyada da tutarlı bir şekilde bir iletişim fikrini 15 yılın üzerinde bir süredir kullana gelen nadir markalardan bir tanesi. Belki de markanın her bir yıl güçlenerek yoluna devam etmesinin arkasındaki en önemli unsurlardan bir tanesi de bu. Şimdi size 2005 yılındaki ilk Sevmeyen Var mı reklamını paylaşacağım. Ki bu benim de iş hayatımdaki dahil olduğum ilk reklam kampanyalarından bir tanesidir. Pardon, küçük bir... Evet. Bugün zamanın ruhuna uygun şekilde iletişim filmimizdeki belki temalar değişse bile gofretin çıtırtısı ve sevmeyen var mı sloganı hiç değişmeyen bir unsur olarak 15 yıldır hayatımızda. Olala da aynı şekilde o mor dünya, Olala jingle'ı tüm iletişimlerde tutarlı bir şekilde devam ettiğimiz marka unsurlarından, marka değerlerinden sadece birkaçı. Biz var olduğumuz, esas bizi var eden, başladığımız günkü halimizle her ne kadar başarılı olsak da tüketiciyle olan aramızdaki bağda o heyecanı devam ettirmek, tüketicilerin bize olan ilgisini devam ettirmek için inovasyon da güçlü bir markanın olmazsa olmaz unsurlarından bir tanesi. Biz Ülker olarak inovasyona çok değer veren bir şirketiz. Az önce de söylediğim gibi sadece 2020 yılında 70'in üzerinde ürün lansmanı gerçekleştirdik. Ülker Çikolatalı Gofret gibi yıllardır pazarda yer etmiş bir marka bile bu yıl gerçekleştirdiği Beyaz Ülker Çikolatalı Gofret ve Ülker Çikolatalı Gofret Ekstra ürünleriyle mevcut pazar payının üzerine yeni pay eklerken diğer yandan da özellikle genç tüketicilerle olan duygusal bağını güçlendirmeye devam etti.
Aynı şekilde keyif anlarını tüketen premium tatlı markamız Olala, yıllar içerisinde tüketicilere farklı formatlar sunarak pastanede deneyimlemeye alışkın olduğu lezzetleri paketli olarak evde tüketicilerimize sunarak onlara bambaşka deneyimler yaşatmaya ve konumlandırmasını güçlendirmeye devam etti. Bu sene bizi mutlu eden durumlardan bir tanesi de bu iki markamızın da zamanın ruhunu yakalayarak, güncel olarak ve güncel kalarak tüketici nezdinde de çok sayıda ödüle layık görülmesi oldu. Örneğin Ülker Çikolatalı Gofret Beyaz lansmanı, reklam etkinliğini, iş sonuçlarını ödüllendiren Effie kampanyası, Effie yarışmalarında Bronz Effie ile ödüllendirildi. Bizi çok mutlu eden bir konu daha, Türkiye'nin en güçlü gofret markası Ülker Çikolatalı Gofret, bu yıl Cannes Lions bünyesinde gerçekleştirilen Work Effectiveness Award yani reklam etkinliği ödüllerinde tüm dünyada finale kalan 21 kampanyadan bir tanesi oldu. Ve tek Türk kampanyası oldu. Bu gurur bizi yaptığımız işlerin doğruluğu konusunda bir kere daha şekillendirdi. Sizinle Work yarışmasında paylaştığımız case'i paylaşmak, case videosunu, vaka videosunu paylaşmak istiyorum. Vaka İngilizce ancak altyazılı Türkçe altyazılarıyla da isteyenler takip edebilirler.
Can a product not yet placed on the market create its own demand? Ülker Çikolatalı Gofret, the legendary wafer of Turkey with 41 years of history. How would we differentiate in a market where competitors were constantly releasing new products? Ülker presents Social
Aslı Hanım, sesi açmanızı rica edebilir miyim sizden? Sesi duyma noktasında bir sorun yaşıyoruz.
Media. Why doesn't Ülker Çikolatalı Gofret have a white chocolate alternative? We first carried this revolt to walls, banners, truck bumpers, well, pretty much everywhere. We linked these clips to social media via Turkey's most widely followed meme accounts. We impressed the social media community with a product not yet released. The rebellion we started grew rapidly. Everyone started producing their own content. We reached around 10 million people with a rebellion that only lasted for 10 days. We carried out the product launch 15 days later, published the commercial on the 30th day. We enhanced the campaign with outdoors, a TikTok campaign, and influencer marketing.
Zannediyorum teknik bir sorundan dolayı şu anda videonun sesini duyamıyorsunuz. Ben size kısaca kampanyayı anlatmaya çalışayım. Tüm reklamlardan farklı olarak Ülker Çikolatalı Gofret Beyaz piyasaya çıkmadan önce biz aslında sosyal medyada tüketicilerin bu ürünle ilgili bir beklentisi olduğunu fark ettik.
Altyazılı takip
Ve sosyal medyada yarattığımız bir hareketle çeşitli fenomenlerin paylaştığı paylaşımlarla, Ülker Çikolatalı Gofret istiyoruz tarzında paylaşımlarla bu beklentiyi daha da yukarıya çektik. Ve aslında ürün piyasaya çıkmadan önce ürüne ait bir talep oluşturmayı başardık. Tüm bunların etkisiyle bizim reklam kampanyamız ürün rafa çıkmadan başlamış oldu. Ve bunun etkisini de iş sonuçları üzerinde çok güçlü şekilde görmüş olduk. Ve bu etki, bu yarattığımız sosyal medya etkisi aslında ürün rafa çıktıktan sonra da artarak devam etti. Ve bu sene yapılan çikolata kaplama kategorisinde gerçekleştirilen 45 lansman arasında en güçlü, en başarılı lansman olarak da ayrıca ödüllendirildi. Bu anlamda zamanın ruhunu yakalamayı, gençlere hitap edecek mecraları kullanmayı ve bunları başarılı şekilde onları harekete geçirecek şekilde yapmanın ne kadar önemli olduğunu bu kampanyayla bir kez daha görmüş olduk. Son olarak sunumumu kapatırken bir noktayı daha altını çizmek istiyorum. Güçlü markalar aynı ağaçlar gibi insan ömründen uzun yaşarlar. Başta da söylediğim gibi biz de Ülker olarak dünyanın, insanlığın ve şirketlerin devamlılığı için sürdürülebilirliğin çok önemli olduğuna inanıyoruz. Bu anlamda, bu doğrultuda da çok farklı projeler gerçekleştiriyoruz. Son projemiz Ülker Güzel Ülkem Doğa Bize Emanet serisiyle ilgili videoları da YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz. Ayrıca Zorlu'da bulunan sevgili katılımcılar Ülker standına uğrayarak kendilerine ayrılan hediyeleri alabilirler. Şirketimizle ya da staj imkanlarımızla alakalı olarak sormak istediğiniz soruları İK yetkililerimize iletebilirsiniz. Bu kampanyanın anısına, bu toplantının anısına aynı zamanda Zorlu'daki katılımcılarımızın adına da birer fidan armağanı gerçekleştireceğiz. Yine Tema Vakfı aracılığıyla gerçekleştirilen fidan dikimlerine ait sertifikaları da Zorlu'daki standımızdan temin edebilirsiniz. Bugün sizlerle beraber olmak çok keyifliydi. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Dilerim bundan sonraki etkinlikte yüz yüze hep beraber güçlü markaları yeniden konuşma şansımız olur. Çok sağ olun.